Hayırdır komutanım? Siz de mi geliyorsunuz?
Aşk olsun Levent. Bu akşam dışarı çıkalım diyen sen değil miydin?
Ö- öyle miydi?
Şaka yapıyorum ya. Seni dağ başında yalnız bırakır mıyım hiç? Ama istemiyorsan gelmem.
Yo, sevinirim. Ya komutanım aslında yine bir şey yapıp sizin karşınızda mahcup edecekler diye korkuyorum.
Bence şimdiden hazırla kendini Levent. Mutlaka bir şey yapacaklardır.
Hamza Deli Pınar Erzurum. Ee, ben hazırım komutanım. Dışarıda sizi bekliyorum. Bir haber vereyim dedim.
Kusura bakma Hamza, beklettik seni.
Estağfurullah komutanım, olur.
Hamza! Şu yüzündekileri temizle, soytarılık istemiyorum.
Aa. Yani ben kamuflaj olsun diye... Neyse tamam, giderim. Bir koç siler gelirim ben. Oldu.
Başladılar bile.
Ya komutanım bu hiçbir şey değil. Siz sabahki soytarılığı kaçırdınız. Korhan intikale çekçekli valizle geldi ya.
Çekçekli valizle mi?
Taşıması daha kolay oluyormuş. Havaalanı çünkü burası.
Vedat! Anam!
Ne oluyor lan?
Burada mıydın lan? Allah senin cızı. Şş, bana bak. Sucukları yapalım ya. Ne bekliyoruz?
Yapalım vallahi, ben de acıktım.
Arkadaşlar böyle şeyler yemek sağlığınıza zararlı.
He, zararlı zararlı. Sen yeme o yüzden küçük bey.
İsteseniz de yemem.
Bak ne diyeceğim. Sen gidip Kerim Asteğmen'in yanında otursana. Hem buraya gelecek olursa haber verirsin bize. Hadi.
Kim, ben mi? Niye ki?
Ya bak gidersen hatalarını da affederim. Hadi git.
Hayatta gitmem. Bana ne bana ne, gayet rahatım ben burada.
Heh. Çocuklar. Burası orası mıydı lan? Hani şu ölen askerin ruhunun dolaştığı yer.
Eyvallah. Evde buralarda. Hatta tam da burası.
Aztek Kerim akıllı oğlum. Askerin hayaleti onun olduğu yere gitmiyor. Buralarda takılıyor.
Hayalet.
Evet, hayalet.
Hayalet mi? Arkadaşlar ben o zaman bir Kerim Asteğmen'in yanına gidip geleyim. Tamam mı? Kerim Asteğmen'e nasıl gideceğim ben?
E, T orada ağacın ardı.
Tamam oldu. Siz o, o zaman burada durun, ben gideyim geleyim, tamam mı?
Ee, ben de bir gideyim bari.
Dur.
Ha?
Duvara da duvara.
Ha, tamam.
Bakıyorum sen de tırsakmışsın. Şaşkın.
Hadi hadi, şaka yaptım ben. Yakın ateşi, yerim sucukları.
Ne sessiz sessiz geliyorsun be?
Komutanım siz demediniz mi sessiz olun diye?
Sessiz dedikse o kadar da sessiz demedik. Gelirken ben geliyorum komutanım desene. Ödümü patlattın. Bak kalbime pıt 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 pıt. Git çabuk menzile.
Ko-
Çabuk hadi hadi.
Korkmayın komutanım, hayalet buraya kadar gelemiyormuş.
Hayalet? Hangi hayalet? Ne hayaleti?
Bu ölen askerin hayaleti komutanım.
Ölen askerin hayaleti varmış da buralarda mı dolaşıyormuş?
Evet, evet komutanım.
Orhan,
Emredin komutanım.
az önce sana git dedim ya.
Dediniz komutanım.
Gitme sen mevziine. Burada kal. Otur benimle.
O zaman komutanım, ben burada kalabilir miyim?
Hı. Kal kal.
Tamam komutanım. Komutanım. Çok korkuyorum komutanım.
Eyvah! Çıyan!
Bu kadar bağırdığına göre herhalde çok büyük bir çıyan Hamza.
Nasıl çok büyük çiyan? O kadar büyük çıyan olur. Komutanım, yoksa siz gördünüz mü çıyanı?
Hamza, askersin sen. Ya biri görse şu halini güler vallahi. Elinde tüfek var ama çıyandan korkuyor.
Aa, doğru ya. Vallahi ne olacakmış efendim çıyandan? Gerekirse yemin ediyorum ayaklarına sıkarım, vururum vallahi onu. Böyle. Değil mi ama?
E pes vallahi.
Hoş! Ya! Ay! Vallahi! Ya! Bu! Örümcek ağına takıldım. Komutanım.
Hamza, az kaldı. Bak birazdan üstüne çıkıp tepiniyorum.
Vallahi çok rica ediyorum tepini komutanım. Kurtarın beni. Şu örümcekten al başımdan.
Hamza şimdi ben girişeceğim sana, soytarılık yapıp durma.
Kusura bakmayın komutanım ama bende araknofobi var. Ee, yani öyle hani arak marak derken araknofobi. Tövbe. Yani son firar ettiğim birlikte demişlerdi. Efendim bu bir nevi böyle haşerattan tırsma hali. Vallahi hiçbir şeyden çekinmem. Bu böcek cemaatinden huylanıyorum işte.
Anlıyorum Hamza.
Bak biraz daha devam edersen elimden bir kaza çıkacak. Sen en iyisi alaya dön.
Vallahi araknofobim var komutanım. Yalan söylemiyorum. Araknofobi bu ya. Başka şey değil yani.
Tamam Hamza, inanıyorum sana. Biz zaten ikili grup olalım diye seni çağırmıştım. Deniz Yüzbaşı nasılsa burada. Senin durmana gerek yok. Sen alaya dön.
Vallahi. Ha. E, kısmet işte. Komutanım bakın bir ihtiyacınız falan olursa hani sıkışırsanız beni lütfen hiç çekinmeden çok rica ediyorum arayın. Telsizden haberi alır almaz fırt diye gelirim.
Sağ ol Hamza. İhtiyacım olursa seni telsizle çağıracağım. Bana bak, sağda solda oyalanmadan alaya dön.
Emredersiniz komutanım.
Ee, Hamza, bu görevde sana güveniyorum.
Sağ olun komutanım.
Hamza örümcek.
Allah! Sağ olun komutanım.
Sana hayranım Levent.
Bu bir iltifat mı komutanım?
<laughs> Çok iyi idare ediyorsun askerleri.
Aa! Naci! Oğlum yavaş, ayağıma basıyorsun.
Burada mıydınız komutanım?
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Devriyeye çıktım komutanım.
Hı.
Emrettiğiniz gibi bütün mevzileri sırayla dolaşıyorum.
Aferin, iyi.
Ama çok yoruldum komutanım. Şöyle biraz otursam.
İyi gel otur bakalım. Gel.
Ee, nasılsınız komutanım?
İyiyim Naci. Seni gördüm daha iyi oldum.
Komutanım, ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz mu?
Hayırdır Naci?
Ne bileyim işte. Siz çok iyi bir insansınız. Bize hep iyi davranıyorsunuz. Bir de bir şey duyduk komutanım, ayıptır söylemesi ama evlat edinmeye karar vermişsiniz.
Yani sizden de bir şey saklanmıyor ha.
Ben cahil adamın biriyim komutanım. Belki bana düşmez ama ya alacağınız çocuk çok şanslı. Siz hepimizin babasısınız. Hem de çok iyi bir babasınız. Densizlik ettiysem özür dilerim komutanım. Şey, ben gideyim artık.
Hmm, oh ilaç gibi geldi vallahi.
Maşallah maşallah. Ya beyler elimizi çabuk tutalım ha. Şu ateşi söndürelim, gören veren olacak ha.
Şş, bana bakın, bir de su dökelim üstüne, o piknik çaylar gibi yakmayalım canım ormanı.
Aferin lan. Doğru söylersin valla. İki tane sucuk yiyeceğiz diye yakmayalım sonra koskoca ormanı.
Almanya'da bırak ormanı yakmayı, bir tane ağaç kessen bile cezası çok büyük.
Doğru, ben de duydum onu. Keşke burada da böyle cezalar olsa ama nerede? Ulan yakanı bile bulamıyorlar.
Geçen Levent Üsteğmen dediydi, bağıra ağaç dikmeye gidecekmişiz.
Oğlum çok büyük adam lan şu Levent Üsteğmen. Böyle şeyleri hayatta kaçırmıyor. Keşke hepimiz onun gibi olabilsek.
Vallahi benim gördüğüm bütün komutanlarımız iyi insanlar. Allah eksikliklerini göstermesin.
Amin.
Amin amin.
La oğlum Deniz Yüzbaşı Levent Üsteğmen'in sesini duydum gibi sanki ha.
Vallahi bana da öyle geldi ya. Şişt, beyler.
Arkadaşlar. İltifatlar için sağ olun ama cezalısınız.
Emredersiniz komutanım.
Başka sucuk kaldı mı?
Ee, yok komutanım, yedik hepsini.
Bir de ceza yiyin üstüne.
Tatlı niyetine.
Emredersiniz komutanım.
Var ya, bir daha cin olmadan adam çarpmaya kalkışan Vedat'ın...
Aman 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 duyarlar.